Peki dünyanın son günü olsa bugün kiminle geçirmek istersiniz?
Ya dünyanın sonunu Allah bilir. Biz onu bilmeyiz. Öyle varsayımda konuşmam ben. Olacak şeyi söyle bana.
Dünyanın son günü olsa kiminle geçirmek isterdiniz son gününüzü?
Son günde mi? En yakın aile dostumlar.
Dünyanın son günü olsa Margot Robbie ile geçirmek isterdim.
Vallahi onunla hiçbir fikrim yok. Kimle geçirmek isterim de. Herhalde köyümde geçirmek isterim.
Ya dünyanın sonunu Allah bilir. Biz onu bilmeyiz. Öyle varsayımda konuşmam ben. Olacak şeyi söyle bana.
Ailemle, eşimle.
Çocuklarımla, eşimle, ailemle.
Ailemle geçirmek isterdim. Bir de şu arkadaşımla.
Taylor Swift'le geçirmek isterdim.
Ailemle.
Yani herhalde ailemle geçirmek isterdim.
Ailemle. Annem ve kardeşimle.
Ailemle.
Dünyanın son günü olsa kiminle geçirmek isterdim? Çok güzel bir soru. Yani annemle geçirmek isterdim ya da beni çok seven bir hanımım olsaydı yani onunla da geçirmek isterdim.